Merhaba çocuklar, ben Gökkuşağı Anaokulu'ndan Ebru Öğretmen. Bugün sizlere Renk Canavarı kitabını okuyacağım. Yazarımız Anna Llenas. Nesin Yayın Evi, Türkçeleştiren Esin Pervane. Karşınızda Renk Canavarı. Bu sabah bir tuhaf uyandı. Kafası karışık ve şaşkın. Başına ne geldiğini pek anlayamıyor. Yine mi karman çorman oldun? Hiç akıllanmayacak mısın sen? Duygularını darmadağın etmişsin yine. Hepsi birbirine karışmış. Böyle olmaz ki. Duygularını birbirinden ayırmalı, her birini kendi kavanozuna koymalısın. İstersen onları düzenlemen için sana yardım edebilirim. Mutluluk bulaşıcıdır. Güneş gibi ışıldar, yıldızlar gibi parıldar. Mutluyken güler, zıplar, dans eder, oyunlar oynarsın. Mutluluğunu herkesle paylaşmak istersin. Hüzün olmayan bir şeylerin özlemini çekiyor gibidir hep. Deniz gibi sarıp sarmalar, yağmurlu günler gibi kendine çağırır seni. Hüzünlüyken yalnız kalmak ister, bir köşeye çekilirsin. Bir şey yapmak gelmez içinden. Öfke kıpkızıl alevler çıkaran bir ateş gibidir. O kadar güçlü yanar ki söndürmek hiç kolay değildir. Öfkeliyken haksızlığa uğradığını düşünür, hıncını başkalarından çıkarmak istersin. Korku korkaktır. Tıpkı bir hırsız gibi karanlıklara kaçar ve saklanır. Korktuğunda küçülür, silikleşirsin sanki. Senden beklenen hiçbir şeyi başaramayacağını sanırsın.
Huzur ağaçlar kadar dingin, rüzgarda savrulan bir yaprak kadar hafiftir. Huzurluyken yavaş yavaş ve derin derin soluk alıp verirsin. Kendini rahat hissedersin. İşte bunlar senin duyguların. Hepsi de farklı bir renkte. Böyle derleyip topladığında onlarla başa çıkman daha kolay. Baksana ne güzel. Artık hepsi olması gereken yerde. Sarı mutluluk, mavi hüzün, kırmızı öfke, siyah korku, yeşil huzur. Peki şimdi, hey, sana ne oldu böyle? Hikayemiz burada sona erdi çocuklar. Şimdi sıra sizde. Hangi renk duyguyu hissediyorsan o renk kalemini eline al ve bize bir resim çiz. Sonra da onu bize göndermeyi sakın unutma. Mutlu kalın çocuklar.